Biliyorsunuz Elnare Kızmaz'ı aramıştık. Azeri uyruklu iki çocuk annesi Elnare Kızmaz. Balıkesir Kepsut'a bağlı Serçeören köyünden 22 Kasım'da kaybolmuştu ve kaybının 46. gününde biliyorsunuz köy civarında bir takım kemikler bulunmuştu. Yapılan DNA testi sonrasında o kemiklerin ne yazık ki Elnare'ye ait olduğu kesinleşti. Kafatası ve kaval kemiğine ulaşılmıştı. Ama henüz ne olduğuna dair bir bilgi yok. Yani bu kadıncağız da var ya pisi pisine, yine söylüyorum, bu davalardan dolayı cinsel taciz iddiaları davası sonrası ortadan kaybolmuştu. Kim bu? Ben kendi kendine gidip de hayvanların falan parçalayacağını da düşünmüyorum. Yıllardır, 22 yıldır o köyde yaşa yaşa da şimdi olacak bir iş değil. Sırf ceza almamak için biri ya da birileri bu kadıncağızı oraya yönlendirdi ve hayatına son verildi. Arife Gökçe'yi hep soruyorsunuz. O da 5 evlat 12 torun sahibi Arife Gökçe. 17 Aralık'ta kaybolmuştu. Bugün kaybının 84. günü. Hanımefendiden hala haber yok. Bu hanımefendiye ait ne yazık ki tüm arama çalışmalarına rağmen herhangi bir ize rastlanmadı. Her yerde bana Sinan'ı soruyorsunuz. Çünkü Sinan hakkında da o yüzden size söylüyorum. Sosyal medya haberlerini gerçekten güvendiğiniz sitelerden takip edin ki yalan habere de mail vermeyelim. Bunu da hep el ele yapacağız sevgili seyirciler. Bir ton el ele yaptığımız şey gibi. O yüzden altını çizerek söylüyorum. Güvendiğiniz haber siteleri başımla beraber. Ama yalan haberini gördüğünüz hiçbir şeyi bir daha tıklamayın. Sinan cezaevinde hala. Zaten daha iddianamesi de yazılmadı. Biliyorsunuz onun cezaevinde olma nedeni İstanbul'da daha önce bir çocuk tecavüzüne ilişkin görüntülerdeki ve kişinin ve çocuğun da gördüğü zaman teşhis etmesi. Yani bu nedenle cezaevinde hala yaşıyor. Bana hep soran oluyor, onu da söylemiş olayım.